Her şeyden önce tencereye bir litre süt ekleyin, sonra altındaki ateşi açın. Kaynatma başlar başlamaz üzerine yarım limon ekliyoruz. Sonra biraz karıştırıyoruz. Sonra beş dakika kaynamaya bırakıyoruz. Sonra süzmeye boşaltıyoruz ve sonra üzerine çevirin ve yarısını iyice ve suyu süzmek için iki saat bekletiyoruz. Ve çökelekimiz hazır. Tencere bir litre süt ekleyin, sonra ateşte çevirin, sonra iyice kaynamaya bırakın, sonra sütü kırk kırk beş sıcaklığa bırakın, sonra bir kaşık yoğurt koyun, iyice karıştırın ve bırakın, sonra iyice örtün. Sonra yoğurt haline gelmesi için dört saat demlemeye bırakın. Ve yoğurtamız hazır. Her şeyden önce tencereye bir litre süt koyuyoruz. Sonra ateşin altında çeviriyoruz. Sonra iyice kaynamaya bırakıyoruz. Sonra sirke ve limonu ekliyoruz ve biraz hareket ettiriyoruz. Sonra ateşi kapatıyoruz. Sonra kaseye yarıya koyuyoruz ve üzerine ağır bir şey koyuyoruz ve ondan süzülmesine izin veriyoruz. Sonra kesiyoruz.